Merhaba korku severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizden gelen yaşanmış bir hikayemizle devam ediyoruz. Hikayeye geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Selamlar. Adım Sadullah. 43 yaşındayım. Sizlere başımdan geçen ve psikolojimin tamamen alt üst olduğu yaşadıklarımı anlatacağım. Ben Bursa'da yaşıyorum. Yıllar önce ailem Türkiye'ye gelmişti. Biz Bulgaristan göçmeniyiz. Mutlu bir aile yaşantımız vardı. Annem, babam, bir de küçük kız kardeşim Ayşe. Babam çalışıyor, annem ise ev hanımıydı. Babam yıllar önce market açmış. İşlerimiz de güzel gidiyordu. Bir gün mal almak için İzmir'e doğru yola çıktılar. Annem ve babamı o gün son görüşümüz olacaktı. Yolda trafik kazası sonucunda ikisini de kaybetmiştik. Bütün dünyamız başımıza yıkılmıştı. Aradan aylar sonra kendimizi toparlamaya çalışıyorduk iki kardeş. Zar zor kendimizi toparlamaya başlamıştık. Ama ta ki o geceye kadar. Kız kardeşim Ayşe, komşu kızının yanına gittiği gecelerden bir geceydi. Ben de bütün gün yorgunluktan ölmüş, ılık bir duş almak için banyoya girmiştim. Banyoda dakikalarca hatta saatlerce duş almayı seven biriyimdir. Yine duşumu aldığım sırada sanki izleniyormuşum gibi bir hissiyata kapıldım. Kafamda köpükler duşun altındayım. Ama gözlerimi açık tutmaya çalıştığım sırada gözlerimin önünde net olmadığı gibi birisini görür gibi oldum. Hemen suyla yüzümü yıkamaya çalıştım. Bir korku kaplamıştı içimi. Ben de tamamen açıp gözlerimi etrafa bakmaya başladım ama kimse yoktu. Sanırım yorgunluktan halüsinasyon görmüştüm. Hemen uzatmadan duştan çıktım ama açıkçası içimde tarifsiz bir korku vardı. O gece benim için hayatımın dönüm noktası olacaktı. Bu olay ne zaman duşa girsem ve evde ne zaman yalnız olsam tekrarlanmaya başlamıştı. Korkuyordum ama belli etmemek için de çabalıyordum kız kardeşime. Çünkü üniversiteyi kazanmış, kısa bir süre sonra da Ankara'ya gidecekti. Ben de şimdi onun aklını kendi yaşadığım sorunlarla meşgul edemezdim. Kız kardeşim eşyalarını toplamış, Ankara'ya gidip onu bir yurda yerleştirmiştim. Ardından iş yerini birine emanet ettiğim için apar topar geriye dönmek zorundaydım. Ben de vakit kaybetmeden yola çıkmış ve sabaha karşı eve gelmiştim. Hemen ılık bir duş alıp yatağa yatarım diye düşünüyordum. Duşa girdikten 2 dakika sonra garip garip sesler geliyordu kulağıma. Sanki birisi ismimi söylüyor gibiydi.
Ben de yorgunluktan sanırım diye aldırış etmemiştim. Ardından tam duştan çıkmıştım. Yine aynı ses. Bana sesleniyordu sanki. Ben de siz kimsiniz? Orada birisi mi var deyip etrafa camdan bakınmaya başladım. Ama etrafta kimse yoktu. Ben de vakit kaybetmeden giyinip hemen yatağa yatmıştım ki kapının önünde odamda karanlıkta gölge gibi bir şey gözüme takılmıştı. Gözlerimi açıp kapıyordum ama o gölge hala oradaydı. Ne yüzü ne de gözü vardı. Sadece simsiyah bir gölgeydi. Aradan bir iki dakika geçmişti ki yine gözlerimi açıp kapattığımda ortadan kaybolmuştu. Ben de Allah aşkına Sadullah, o kadar yol geldin, yorgunsun, ondan böyle görüyorsun dedim kendi kendime. Yatıp tekrar yatağa uykuya daldım. Öğlen 2'ye kadar derin bir uyku çekmiştim. Hemen uyanıp iş yerine gitmiştim. Bütün günüm çalışmakla geçmişti ve tekrar gece olmuştu. İş yerini kapatmış, tekrar eve gelmiştim. Hemen bir şeyler atıştırıp duş alıp yatmayı planlamıştım. Çok yorgun ve bir o kadar da başımda şiddetli bir ağrı vardı. Duşa girmiş ve sıcak su iyi gelmişti. Ama banyonun içi adeta sauna gibi olmuştu. Her yer buharla kaplıydı. Neyse, ılık duş aldıktan sonra başımı yastığa dayamıştım ki hemen uykuya dalmıştım. Derken gece ince bir ses kulağımda yankılanmaya başlamıştı. Birden üzerimde derin bir baskı hissettim. Ama elimi kolumu kımıldatamıyordum. Kilitlenmiş kalmıştım adeta. Göz kapaklarımı ne kadar açmak istesem de açamıyordum. Zar zor açmayı başarmıştım ama keşke açmasaydım. Odamın içinde bir sürü varlıklar vardı. Hepsi bana bakıyorlardı. Birden işlerinden en yaşlısı olduğunu anladığım bir adam geçip bana bir şeyler mırıldanmaya başladı. Bana bizim kızımızla evleneceksin diyordu. Ne kızından bahsediyorsunuz? Siz de kimsiniz? Bu eve nasıl girdiniz dedim. Biz Müslüman cinleriz. Senin dedelerini, onların da dedelerini görmüşüzdür. Biz de sizlerle bu evrende yaşıyoruz dedi bana. O korkuyla bayılıp kalmıştım. Uyandığımda ellerimde kınaya benzer bir şey vardı. Sanki biraz küflenmiş demir tozu gibiydi. Ellerimde parmaklarımda kınayla kaplıydı. Ne kadar yıkasam da çıkmıyordu. Hemen yatağımdan fırlayıp iş yerine gitmiştim. Açıkçası çok korkmuştum. Dün gece gördüklerim rüya mı gerçek miydi? Onu bile idrak edemiyordum. Derken iş yerine gidip hep kafamda olan biteni düşünüyordum. Bizim mahallede İsmail amca diye biri vardı. Markete gelmişti. Nasılsın oğlum dedi. Ben de iyiyim. Gel İsmail amca, sana bir çay söyleyeyim dedim. O da oturdu. Hayırdır oğlum, çok düşüncelisin. Bir şeye mi canın sıkkın dedi. Ben de ellerimi uzatıp İsmail amcaya gösterdim.
O da görür görmez gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Apar topar işlerim vardı deyip kalkıp gitti. Ne oldu hayırdır İsmail amca desem de oralı bile olmamıştı. İçimdeki kuşku daha da büyümüş. Ne yapacağımı bilememiştim. İş yerime bile adapte olamıyordum. Hemen çırağı çağırıp iş yerine emanet edip İsmail amcanın yanına gittim. Neden bu kadar korkmuştu? İsmail amca evinin bahçesine oturmuş. Öylece boş boş bakınıyordu etrafa. Beni görünce bir an panikleyip hayırdır oğlum dedi. Ben de geçip yanına apar topar neden gittiğini sordum. Sadece yüzüme boş boş bakıyordu ve derin bir nefes alıp bak oğlum, ellerini senin kınalamışlar. Sen cinlerle evlenmişsin dedi. Bunu görünce anladım. Açıkçası biraz çekindim dedi. Ellerindeki şekillerden bu büyük bir kabileye benziyor. Çünkü her kabilenin kendine has özellikleri vardır. Sana da büyük bir kabile bağlılık mührü yapmış. Yani ellerinde kına sandığın o şey aslında onların seni mühürlemesi dedi. Bir kez daha korkmuştum. Nasıl olurdu? Bana nasıl bulaşmışlardı? Aklım başımdan gitmek üzereydi. İsmail amca ne yapacağım? Bana akıl ver dedim. O da yapacağım bir şey var. Sadece onlarla konuşmak. Çünkü sana aşık olan cinniyanın sana nereden geldiğini öğrenmen gerek dedi. Nasıl yapacağımı sormuştum. İsmail amca da merak etme onlar seni bulur dedi. Sonra iş yerine dönüp bütün gün kara kara düşünmeye başladım. Cinlerle ilgili hiçbir bilgim, en ufak da bir fikrim yoktu. Zaten onlara açıkçası fazla inanmazdım. Sadece korku filmlerinde ve hikayelerden duyardım ve de onların bir kurgu olduğunu düşünürdüm. Ama ta ki o gece yaşadıklarımdan sonra fikrim değişmişti. Akşam olmuş, eve gelmiştim. Eve girip ışıkları yakmıştım ama evin içinde enteresan garip bir koku vardı. Hiç de güzel kokmuyordu. Neyse mutfağa gidip bir şeyler hazırlayıp yemeye başladım ama yatak odasından sesler gelmeye başladı. Ben de kalkıp yerimden odaya doğru gittim. Yavaşça kapıyı açtığımda ortalık darmadağındı. Sanki eve hırsız girmiş gibiydi. Yemin ederim artık aklımı kaybetmek üzereydim. Ortalığı toparlayıp yemeğimi yedikten sonra yatağıma uzandım. Ama çok korkuyordum. O yüzden kapının arkasına komodini çekmiştim. Neyse bir süre uyuyup kalmıştım ama birden ensemde nefes alışverişi gibi bir sesle irkilmiştim. Yavaşça kafamı çevirdiğimde yanımda esmer bir kız yatıyordu. Çok korkmuştum. Hemen yataktan kendimi aşağı atmıştım. Komodinin yanına doğru ellerimle geri geri gitmeye başladım ve yataktaki birden ayağa kalktı.
Ama sanki ayaklarının üzerine basmıyor, havada asılı gibi duruyordu. Bana kısık bir sesle korkma demişti. Evet, evet, o ses bana banyoda seslenen işittiğim o sesti. Kalbim yerinden fırlayacak gibi çarpıyordu. Dilim damağım kurumuştu ama görünüşte tıpkı insan gibiydi. Esmer ve de güzel bir kızdı. Adeta ona büyülenmiş gibi bakıyordum. Ama bir yanımda bu gerçek değil, sen rüyadasın diyordu. Ve öylece baka kalmıştık birbirimize. Bana ne olmuştu? Neden bir tepki verip çığlık atıp bağıramıyordum? Sanki bedenim adeta tutulmuş, felç geçirmiş gibi kımıldayamıyordum. Derken gerisini hatırlamıyorum. Sabah uyandığımda yerde yatağın başucunda oturur vaziyette uyanmıştım. Kendime gelince adeta her yerim tutulmuştu. Hemen ayağa kalkıp iş yerine gittim. Biraz orada kaldıktan sonra tekrar eve gelmiştim. Çünkü hiçbir şey yapmak gelmiyordu içimden. Hemen eve gidip yatağıma uzandım. Uykuya dalmıştım. Rüyamda yine o kız vardı. Beni elimden tutup eski viran bir eve götürmüştü. Ona sen kimsin? Beni nereden buldun dedim. O da unuttun mu? Sen cinlere veya başka şeylere inanmıyordun. Şimdi inandın mı dedi. Bir anda uykumdan uyanmıştım. Ve de akşam olmuştu. O kadar derin uyumuştum ki vaktin nasıl geçtiğini anlayamamıştım. Aradan aylar geçmişti. Artık alışmıştım. Cinnia'yı sürekli görüyordum ve benimle konuşuyordu ama her seferinde evli olduğumuzu söylüyordu ve de kimseye anlatmamam gerektiğini dile getiriyordu. İnsanlardan, her şeyden uzaklaşmıştım ve de çok kıskanç. Kimseyle konuşmamı, görüşmemi istemiyordu. Kız kardeşim ne zaman arasa, abi bir şeyin mi var dese de ona bile bir şeyim olmadığını söylüyordum. Cinnia geceleri geliyor ve sabah uyandığımda yanımdan kaybolup gidiyordu. Beynimi adeta ele geçirmişti. Bana her zaman seni bırakmayacağım diyordu. Yine bir gece gelmiş ve birkaç gün gelmeyeceğini söylemişti. Ben de o ne derse onu kabul ediyordum. Kendi kendimi sorguluyordum ama sebebini bile bulamıyordum. Yine gece olmuştu. Uyumuştum ki bu gece rahattım. Cinnia da gelmeyecekti. Birden kapının o gıcık sesine uyandım. Gözlerimi açtığımda 3 tane varlık kapıda dikiliyordu. Hepsi bana kötü kötü bakıyordu. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.